And I'm wondering why. No, no matter what I do, I keep on falling for you. I keep on falling for you. I keep on. I keep on. I keep on.
Evet, yeni videoya hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle Mondial'in Lavinia 125 modelinin incelemesini yapacağız. Bu motosiklet 125 cc arkadaşlar, enjeksiyonlu otomatik bir scooter diyebiliriz. Konfor oldukça güzel, rahat, konforlu bir motosiklet. Biz bunu ikinci el aldık 1100 kilometrede. Sitesinde 35 civarı fiyatı gözüküyordu fakat hiçbir şekilde şu an fabrikalarda temin edilemediği için bulamadık o fiyata. İkinci elini 40.000 civarına bulduk. Fiyatlar da güncelleneceği için biliyorsunuz şu an yeni şekilde fiyatı ne olur tahmin edemiyoruz maalesef. Kurlardan dolayı sürekli motor fiyatları artıyor, azalıyor, bir şeyler oluyor, çözemiyor kimse. Neyse. Bu motosiklet arkadaşlar çok tutulan bir model. Çok fazla talep var. Fabrika bunun üretimine yetişemediği için çoğu yerde bulamıyorsunuz. Zaten üretildiği gibi satın almışlar genelde. Biz de o yüzden ikinci el almak zorunda kaldık. Motorun genel görüntüsü bu şekilde. Görüyorsunuz. Yani kombine fren sistemi var yine arkadaşlar aynı şekilde. Dijital bir göstergemiz var. Ön frenimiz disk, arka kampana yine. Kombine freni zaten olduğu için arka kampana olmasına rağmen yine size güzel bir tutuş sağlıyor, emniyet veriyor. Ön freni gerçekten sağlam. Ama şöyle bir dezavantajı var. Eğer yeni başlıyorsanız motosiklet sürmeye, kombine frene alışmanız biraz zaman alabiliyor. Haliyle düşmeler fazla olabilir. O yüzden fren, hani bu motoru alacaksanız frene fazla abanmayın alışana kadar. Ama zaten alıştıktan sonra rahatça kullanabilirsiniz. Genel görüntümüz bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz ön tarafta herhangi bir şekilde ışık, far, hiçbir şey yok, sinyal yok. Buraya montelemişler. LED xenon şeklinde bir farımız var. Sinyallerimiz de burada. Arka sinyaller de aynı şekilde arkadaşlar. Panelimiz çok sade. Ben size şimdi göstereceğim zaten. Yakıtı da uygun. 125 cc bir motosiklet zaten. Vergisi de var. Vergisi de 6 ayda bir falan 125 lira civarı çıkıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Lacivert mi dersiniz, gri mi dersiniz, değişik bir rengi var. Ben tam çözemedim. Selesi oldukça rahat. Tekerleri küçük, torku gerçekten güzel, hızlanması gerçekten güzel. Ben test ettim. Bu şekilde arkadaşlar. Çok detaylı teknik bilgilerini bilmiyorum, bakmadım. İnternet üzerinden detaylı bakabilirsiniz. Yakıtı işte kaç litre alıyor vesaire detaylı bakabilirsiniz. İsterseniz ben size panelini bir göstereyim. Genel görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ayrıca motosiklette anahtar yok. Şöyle uzaktan kumanda var. Kumanda sistemiyle çalışıyor. Onu da göstereceğim şimdi size. Şu an kilitli mesela. Şu şekilde bastığınızda açılıyor kilidi. İsterseniz gelin bir yakından incelemesini yapalım. Şimdi yakından şu şekilde ben size bir göstereyim yine görüntüsünü arkadaşlar. Motorumuzun böyle bir tasarımı var. Kiminin hoşuna gider, kiminin gitmez bilmiyorum. Şimdi buradan kilidini açıyorsunuz. Buradan kilitliyorsunuz. Şu an kilidi açık. Şöyle göstereyim. Bakın kontağında mavi bir ışık yanıyor. Bunu çevirdiğinizde arkadaşlar enjeksiyon devreye giriyor. Kilometre saatimiz aktifleşiyor. Şu an enjeksiyona gitti mesela. Benzin yolladı. Öndeki far sistemi bu şekilde. Az önce söylediğim sistem size buydu. Görüyorsunuz. Kumanda panelimize geçelim istiyorsanız. Sağ sol sinyalimiz burada. Uzun kısa farımız burada. Mesela sol sinyal yaktığımda şurada çıkıyor gösterge. Ön taraftan nasıl bir görüntüsü var sinyalimizin göstereyim size. Aşağıda gördüğünüz gibi direksiyonda hiçbir şey yok. Sol sinyal bir şey. Bence şık olmuş. Değişik, yaratıcı, evet. Dörtlü yok. Dörtlü şu şekilde arkadaşlar. Motoru geriye sardığınızda dörtlüsü yanıyor geri geri gidince vesaire. Öyle özellikler de var. Uzun kısa farımız burada arkadaşlar, bakın şöyle. Burada acil durum motoru kapatma tuşumuz var. Hani bunun yerine dörtlü yapılsaymış daha mantıklı olurmuş. Marşımız burada. Kornamız da burada arkadaşlar. Panelin genel görüntüsü bu şekilde. Şimdi çalıştırmanız için önce frene basmanız gerekiyor. Frene basmadan çalışmıyor arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Bakın çalışmaz. Frene basıyorum. Şu an çalıştı. Bu şekilde. Kontağımızı kapattık tekrardan. Şimdi arkadaşlar ben bu göstergede neler var onlardan bahsedeyim size kısaca. Şöyle görüşümüzü düzeltelim bir. Evet. Burada devir saatimiz var. 0, 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde 11'e kadar gidiyor. Hız göstergesi, toplam kilometremiz. Burada bir saatimiz var. Şurada benzin göstergemiz var. Burada akünün amperini ölçen bir gösterge var. Motor arıza ışığı. İşte uzun kısa sinyal buradan yanıyor. Sağ sinyal buradan, sol sinyal de buradan yanıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Buradaki sistem de şöyle.
Bunu çevirdiğinizde yanıyor. Sağa tam çevirirseniz kilitleniyor. Şöyle yaparsanız da kapanıyor arkadaşlar. Bunu kapattıktan sonra tabii ki ne yapıyoruz? Kumandadan kilitlemeyi unutmuyoruz. Yoksa gelenler bunu çalıştırır. Kumandayı ne yaptım ya? Heh, tamam. Şimdi buna ek olarak şunu bir kilitleyelim önce. Şu an kilitledik mesela. Buna ek olarak arkadaşlar aynaların görüş açıları çok güzel. Benim çok hoşuma gitti. Benim 1.83 bu 84 boyum var arkadaşlar. Buna rağmen hiç motor altımda küçük falan kalmıyor, bilginiz olsun. Boyunuz uzunsa dert etmeyin. Burası nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şurada bakın. Bir saniye odaklayalım. Evet. Burada bir tane USB soketimiz var gördüğünüz gibi. Buradan telefonunuzu vesaire şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Şurada bir tane açacak gibi bir şey var. Buraya işte poşetinizi vesaire takıyorsunuz. Şurada solda bir, sağda bir olacak şekilde iki tane cebimiz var. İçerisi bu şekilde gördüğünüz gibi. Genel görüntümüz de şöyle, tekrardan gösteriyorum. Evet. Selesi açılıyor mu bunun bilmiyorum. Açılıyordur muhtemelen. Bagajı da vardı da ben nereden açılıyor bulamadım. Kurcalamak da istemiyorum fazla. Motorun genel görüntüsü bu şekilde. İncelemesi bu şekilde. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.